İki harika dostun ibretlik hikayesi. Genç adamın biri dermiş her gün babasına: Benim de dostlarım var, sendeki dostlar gibi. Baba itiraz eder: Olmaz öyle çok dost. Hakikisi belki bir, belki iki. Fazlasını bulamazsın, gerçek ve hakiki. Devam eder durur konuşma, aralarında başlar bir tartışma. Karar verirler bir sınava, dostun hakikisini anlamaya. Bir akşam bir koyun keserler ve koyarlar çuvala. Baba der ki oğluna, hadi al bu çuvalı götür dostuna. Ama çuvaldan kanlar damlamakta. Sanki öldürmüşler de bir adamı koymuşlar çuvala. Dışarıdan öyle sanılmakta. Delikanlı sırtlanır çuvalı, gider en iyi bildiği dostuna. Çalar kapıyı. O dost bakar ki bir çuval hem de kanlı. Kapar hızla kapıyı delikanlının suratına. Almaz içeri arkadaşını. Böylece tek tek dolaşır delikanlı kendince tanıdığı, sevdiği dostlarını. Ne çare, hepsinde de sonuç aynı. Evlat geriye döner ama içten içe yıkılır. Babasına dönerek haklıymışsın baba der. Dost yokmuş şu dünyada, ne sana ne de bana. Baba hayır evlat der, benim bir dostum var bildiğim. Hadi çuvalı al da bir kere de git ona. Genç adam çuvalı sırt, sırtlanır tekrar, alnından ter, çuvaldan kanlar damlar. Gider baba dostuna, kabul görür, sevinir. O dost delikanlıyı alır hemen içeri. Geçerler arka bahçeye, bir çukur kazarlar birlikte. Çuvaldaki koyunu gömerler adam diye. Üzerine de serpiştirirler toprak, belli olmasın diye de dikerler sarımsak. Genç adam gelir babasına, baba işte dost buymuş diye konuşunca babası daha erken, o belli olmaz daha. Sen yarın git, ona çıkart bir kavga, atacaksın iki tokat, hiç çekinmeden ama. İşte o zaman anlaşılacak dostun hakikisi. Sonra da gel olanları anlat bana. Genç adam aynen yapar babasının dediğini. Maksadı anlamaktır dostun hakikisini. Babasının dostuna istemeden basar iki tokadı. Der ki tokadı yiyen dost: Evlat git söyle babana, biz satmayız sarımsak tarlasını böyle iki tokada. Hikayemi beğendiyseniz en azından bir kere beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Teşekkürler.